Selamlar. Güzel bir ürün tanıtacağım. Ben YouTube'da aradım. Tanıtımına rastlamadım. İnternette ürünü gördüğümde oldukça küçük gibi görünüyordu. Ee, tereddüt etmiştim ölçüleri yazdığı halde. Ee, ürünü aldık denemek için. E, fiyatı da aşağı yukarı dört beş bin civarında pazar yerlerinde. E, bu ürün buzlu, arkası sulu bir soğutucu. Yani vantilatörün <clears throat> içine buz konmuş soğutuculu hali. E, zaten videoyu izliyorsanız bu tarz ürünlere ilgi duyuyorsunuzdur. O yüzden izliyorsunuzdur. Çok ayrıntıya gerek yok. E, ürün Sunday markasının ürünü. E, benim de daha önce çok duymadığım bir marka ama e, servis ağında olduğunu öğrendim. Bu ürünü temin ettim. E, kısaca şöyle özelliklerinden bahsedeyim. Gördüğünüz gibi eski Rax vantilatörlerde olan bir önünde dönen aparatı var. Bu havayı dağıtıyor. E, kademeleri, fan kademeleri üç kademe. Şöyle iki, üç şeklinde uzaktan kumandası var tabi. Aynı zamanda şöyle cihazın üstünde dokunmatik paneli var. Buradan da kumanda edebiliyorsunuz. Güzel, şık tasarlanmış bir ürün. Ee, diğer ben markaların ürünlerine de baktım. Kiminde kaset tipi buz bölmeleri var. Ee, bu ürünler özellikle içine buz koyma konusunda son derece sıkıntılı. Bu tarz bir ürün alacaksanız mutlaka arkasında çekmecesi olan, su haznesinin çıkabildiği, içine rahatça buzunu, suyunu ekleyebileceğiniz bir ürün tercih etmenizi öneririm. Yandan kapağı açılıp küçük bir alandan su doldurulup e, içine buz kasesi atılan ürünleri e, çok önermiyorum. E, ürünün fonksiyonlarına gelince şöyle buradan panelden göstereyim. E, fan hızı uzaktan kumandayla üç kademe fan hızı var. Şu altta gördüğünüz aktif olduğunda arkasına koyduğunuz buzlu suyu e, cihazın içinde çevirip onun verdiği serinlikten faydalandırıyor. Bunu aktif ve pasif hale getirebiliyoruz. Şu gördüğünüz işaret bu öndeki aparatın e, dönüp durmasını sağlıyor. Hemen onu da gösterelim. Bastığınızda duruyor. Çalıştırdığınızda tekrar devreye giriyor. Şöyle. Ee, onun dışında üründe kurutma fonksiyonu var. Ee, cihazın içinde nem kalmasın diye şu fan, fan tuşuna üç saniye basılı tuttuğunuzda cihaz çok kuvvetli bir şekilde fan devreye giriyor ve içinde kalan nemi kurutuyor. Kuruttuktan sonra da kendi kendine kapanıyor. Başka bir müdahale yapmanıza gerek kalmıyor. Enteresan bir özelliği daha var. Burada bir pervane görünmüyor.
Görünüyordur diye umuyorum. Bir dönen bir pervanesi yok. Hani vantilatör gibi. Burada bir oluk var. Ee, aşağıdan oluktan gelen hava dışarıya atılıyor. Ee, burada bir fan yok gördüğünüz gibi. Şöyle hemen bu arada ürünün arkasını da göstereyim. Çok güzel bir kumanda yeri var. Kumandayı buraya koyabiliyorsunuz kullanmadığınız zamanlarda. Kışın uzun süre kullanmayacaksanız kumanda kaybolmasın diye buraya koyup kaldırabilirsiniz ürünü. Ürün etiketi şu şekilde göstereyim. Ee, okumak istiyorsanız burada videoyu dondurabilirsiniz. Biz bunu iki gündür kullanıyoruz. Arkasına mutfakta kullanıyoruz. Biraz toz birikmiş tabii. Balkon kapısı da açık aynı zamanda. Ee, burası ürünün su haznesi. Şurada bir kilit mekanizması var. Bunu çeviriyoruz. Daha sonra burayı çekiyoruz. İçine suyunu kolluyoruz. Şimdi çekemiyorum çünkü ürün çalışıyor şu an. Çalışırken çekmiyorsunuz. Çünkü bunun içinde bir aparat var. Ee, bu kızağı ittirdiğinizde o aparat aşağı doğru düşüp suyu almaya başlıyor. Siz kızağı çekince de tekrar yukarı doğru çıkıp yukarıya kilitleniyor. Ee, o yüzden bu sağ tarafa buz haznelerini veya başka şeyler koymuyorsunuz. Sadece su oluyor. Zaten içinde de küçük bir bölme var. Ee, görürsünüz eğer ürünle ilgileniyorsanız, alırsanız. Bu tarafına buzları istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Kendisi iki tane buz haznesi veriyor. Ee, içinden çıkıyor iki tane buz haznesi. Ee, onları da şöyle göstereyim. Ee, buzdolabından çıkarıyorum. Şöyle bir şey veriyor. İki tane çıkıyor içinden. Ee, birini içinde tutarken birini dolapta dondurmanız için, öbürünü çıkardığınızda bunu. Tabii biz bunun dışında buz aküleri kullanıyoruz. Bu normal eczanelerde bulunan, e, ilaç muhafaza etmek için bulunan buz akülerinden ekliyoruz. Onun üstüne ben kaplarla buz yapıyorum. Ee, kahvaltılık kaplar da olabilir. Onlarla bütün buz atıyorum içine. Çok daha efektif oluyor suyun soğuması açısından. Şimdi şurada su göstergesi var. Minimum maksimum değerleri gösteriyor. Şöyle salladığınızda suyun nerede olduğu görünüyor. Doldurduğunuzda maksimum seviyeye, minimuma geldiğinde tekrar su ekleme yapabiliyorsunuz. Ee, yüz on wattlık bir ürün. Yani bu vantilatörlerde watt değeri de bir miktar önemli. Hani kırk elli wattlık ürünler var. Genelde normal vantilatör kırk elli altmış watt civarında oluyor. Güçlü diyoruz. Ee, bu üründe yüz on watt bir değer var. Ee, zamanlayıcısı var. İstediğiniz saate zamanlayıp Gece durmasını sağlayabiliyorsunuz. Buradan işte gördüğünüz gibi iki saat, üç saat, dört saat gibi. Ee, buradan zamanlayıcıyı çalıştırdığınızda kendisi o süre sonunda cihaz duruyor. Gördüğünüz gibi dokuz saate kadar da zamanlayıcısı var. Onun dışında doğal üfleme modu var. Şöyle gösteriyorum. Bu doğal üfleme modu. Burada cihaz bir kuvvetli üflüyor. Sesten de duyuyorsunuzdur. Bir yavaş üflüyor. Çeşitli salınım yapıyor. Böyle bir modda çalışıyor. Bir yavaşlıyor, bir hızlanıyor. Buna doğal demiş. Bu da gece modu. Ee, daha sakin çalışıyor cihaz. Bildiğim kadarıyla. Şimdi bu modu da devreden çıkaralım. Bunları tekrar bastığınızda bunu da e, kumandanın üstündeki mod tuşu yapıyor. Mod tuşu da şu gördüğünüz tuş. Şu tuş. Mod tuşuyla bunu sağlayabiliyorsunuz. Şurada da ekran üstündeki görüntüyü ortadan kaldırabiliyorsunuz. Karanlık olsun diyorsanız, ışığı beni rahatsız ediyor diyorsanız e, buna basıp ekran görüntüsünü kaldırabiliyorsunuz. Bastığınızda tekrar geri geliyor. Cihazın temel özellikleri bu. Ee, sizin de bu bilgiden faydalanmanızı istedim. Eksiğini gördüm çünkü YouTube'da. Rahatlıkla alabilirsiniz. Fiyat olarak da şu an e, iyi bu kalitedeki muadiller beş altı yedi bin liralar civarında tercih yapabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi estetik bir duruşu da var. Kaba bir görüntüsü yok. Böyle kocaman e, eski katalitik sobalar gibi durmuyor yani. Onu söyleyebilirim. Gönül rahatlığıyla alabileceğiniz bir ürün olduğunu söyleyebilirim birkaç günlük izlenimimle. E, kutu açılışını bilerek yapmadım. E, kutusunu açınca çok bir şey yok, bu var. E, birkaç gün denedikten sonra videoyu çekmek istedim özellikle. E, aklınıza yatmayan bir şey olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa da e, yorumlara yazarsınız. Şimdilik hoşça kalın.